Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün tekrardan sizlere hafif bir sütlü tatlı tarifim var. Ben bisküviyle hazırlayacağım. Şöyle kremalı bisküvi kullanacağım. Normalde bu tarifte Oreo ile yapıyorlar ama Oreo birazcık daha maliyetli olduğu için sizlere daha az maliyetli olması için böyle kakaolu, kremalı 2 paket bisküvi kullanacağım. Ama isterseniz de Oreo da yapabilirsiniz. İlk önce bisküvileri robottan çekeceğim. Ondan sonra güzel bir kıvamlı muhallebi hazırlayacağız. İlk önce kremalarıyla birlikte bisküvilerimi çekeyim. İyice toz haline getireceğim. Yeterli. Bir kabın içine boşaltıyorum. Tamamdır. Hepsini çektim. Şimdi bunu kenara alıp hemen ocağın başına geçip muhallebi hazırlayayım. Bir tencereyi ocağıma alıyorum. İçerisine 1 litre sütü boşaltıyorum. Ocağın altınızı yakmayın. Tüm malzemeleri önce katıp karıştırın. Ondan sonra sütünüzü ilave edin. 2 yemek kaşığı şöyle aşırı tepeleme olmadan un. 2 yemek kaşığı nişasta. Buğday ya da mısır fark etmez. Kaşığı hemen daldırıp çıkartın. 1 adet yumurtanın sarısını ilave ettim arkadaşlar. Şu bardakla 1 su bardağı da toz şeker ilave ettim. O esnada kamerayı kapatmışım. Kusura bakmayın lütfen. Şimdi bunu ziyan etmemek için çekmek zorundayım. Lütfen kusuruma bakmayın. Sadece 1 adet yumurtanın sarısıyla 1 su bardağı toz şekeri göremediniz. Tekrardan özür diliyorum arkadaşlar. Şimdi önce malzemelerin hepsini güzelce bir karıştırayım. Kamera kendi kendine birden kapanmış. Nedenini anlayamadım arkadaşlar. Karıştıktan sonra ocağın altını yakıp orta ateşte sürekli karıştırarak pişiriyorum. Koyu kıvam alıp fokur fokur böyle kaynamaya başlayınca bir 10-15 saniye daha pişirmeniz yeterli. Göz göz kaynamaya başlayınca altını kısıp şimdi 10 saniye kadar da karıştırarak pişiriyorum. Yeterli.
Artık altını kapatıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel. Aşırı pişirmeyin arkadaşlar. En fazla kaynadıktan sonra bir 15-20 saniye yeterli. Şimdi içerisine herhangi bir tereyağı falan ilavesi yapmayacağım. Bir paket krema ilave ediyorum. Hemen soğumadan bu işlemi yapın arkadaşlar. Çünkü içerisine çikolata koyup eriteceğiz. Sıcaklığını kaybetmemesi gerekiyor. Şimdi çırpıcıyı alayım. Mikserle 1-2 dakika boyunca çırpıyorum. Yeterli arkadaşlar. Hazırladığım karışımı yarısını bir kabın içine alıyorum. Bunun içine sıcaklığı gitmeden hızlıca yapmaya özen gösterin. Bir 80 gram kadar çikolata ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı da kakao. Karıştırarak çikolatayı içerisinde eritiyorum. Eğer ki muhallebiniz soğursa bu işlemi biraz yapmakta zorlanırsınız. O yüzden hemen soğumadan yapın. Gerekirse birazcık ocakta tutun. Çikolatanız eridikten sonra hemen hızlıca alabilirsiniz de. Benim yeterince sıcak olduğu için hiç ocağa götürmeyeceğim. Erimeye başladı bile. Tamamdır arkadaşlar. Kıvamı da çok güzel oldu. Çok katı olursa birazcık sütle açabilirsiniz. Şimdi bunu da kenara alayım. Ben böyle kase kullanıyorum. Bu tarz kapların hem şöyle kapakları var arkadaşlar. Dolapta da böyle saklayabiliyorum. O yüzden bunları tercih ediyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Nereden aldığımı da hemen videonun altına yazayım. İstiyorsanız alabilirsiniz. Çünkü bu tarz tatlar bazen dolapta durunca kuruyor. Ben böyle kapağını kapatıyorum. Mis gibi ve götürmek istediğim bir yere de rahatlıkla götürebiliyorum. Sizlere de fikir olur belki. Şimdi sade kenara ayırmıştık arkadaşlar. Onu iyice çırpıp ondan sonra dökmeye başlayın. İlk önce sadeden bir sıra dökeceğim. Kıvamı da bu arada çok güzel olmuş. Azar azar birer sıra dökeyim. Çok değil. Bakalım dökmeden başarabileceğim mi? Genelde hep döküyorum. 2 kat sade, 2 kat da kakaolu koyacağım arkadaşlar. Sizler isterseniz birer kat koyabilirsiniz. Ona göre paylaştırın.
Şöyle tabanın kapanması yeterli. Çikolatalı olanı da kaba aldım. Her kabı boşaltırken muhakkak arkadaşlar çırpın, öyle boşaltın. Çünkü ister istemez böyle bir üzerinde kaymaklanma oluyor. Yaptığım bisküviden birer kaşık bırakıyorum. Bu bisküvinin verdiği tat çok güzel. Hem de böyle muhallebi sayesinde yumuşuyor. Çok da güzel oluyor. Biraz kaşıkla şöyle kenarlara doğru veriyorum. Bisküvilerden sonra tekrardan çikolatalıdan boşaltıyorum. Üzerini kapatacak kadar. Böyle bir şeyin içine boşaltırsanız daha rahat dökersiniz ama arzu ederseniz de kaşıkla da koyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yarısını boşalttım. Şöyle bir yerleştireyim. Şimdi de sadeyi döküp bitireceğim. Tekrardan bisküviden koyuyorum. Birazcık üstüne süslemek için ayırabilirsiniz. Artık en üstüne çikolatalıdan koyup bitireceğim. Baktınız çok koyulaştı. Bekledikçe belki koyulaşabilir arkadaşlar. 1-2 yemek kaşığı sütle muhallebinizi açabilirsiniz. Hiçbir zararı olmaz, emin olun.
Benim hazırladığım bu kaseler için tam geldi. Beyaz muhallebi de, çikolatalı muhallebi de tam yetti arkadaşlar. Birazcık da bisküviden kaldı. Hafif şöyle üzerine bırakıyorum sadece süslemek için. Tam ölçü bu kadar da kase çıktı gördüğünüz gibi. Başka hiçbir şekilde kenarda malzemem kalmadı. Ve tam böyle dolu dolu oldu. Tam istediğim gibi. Şimdi dolaba kaldıracağım arkadaşlar. En az 2-3 saat boyunca dinlendirip servis edeceğim. Sizler arzu ettiğiniz gibi vaktiniz varsa daha fazla da dinlendirebilirsiniz. Ama muhakkak bu tatlıyı deneyin arkadaşlar. Sizler de şimdi sonunda göreceksiniz kıvamının güzelliğini. Tatlımı bitirdim. Şöyle sizlere de göstereyim. Bakar mısınız? Çok hoş durmuyor mu arkadaşlar sizce? Şimdi dolaba atıp dinlendireyim. Ondan sonra son halini sizlere göstereceğim. Gördüğünüz gibi 7 taneydi, 6 tane kaldı. Çok da beğenildi. Hatta çok fazla dinlenmeden yediler. O hali bile çok güzeldi. Şöyle yakından göstereyim. Hemen şimdi kıvamını da gösterip videomu bitireceğim. Umarım sizler denedikten sonra çok daha güzelini yaparsınız. Videolarımı beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı, ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.